Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle AV-S428 modelimizi inceleyeceğiz. Ürünümüz 4G'dir. 256 GB'a kadar SD kart desteği bulunmaktadır. 2 adet gece görüş modu vardır. Birisi renkli, birisi de siyah beyaz görüntüdür. Renkli sadece ledlerini yakar, isterseniz ledleri de kapatabilirsiniz. Ürünümüzün 3 adet algılama özelliği bulunmaktadır. İnsan algılama, hareket takibi ve insan takibi olarak 3 adet özelliği bulunmaktadır. Ürünümüz hareket algıladığı zaman telefona bildirim göndermektedir. Aynı şekilde çift taraflı, çift yönlü ses de bulunmaktadır. Uygulamadan siz konuştuğunuz zaman kameradan ses gelir. Kameradaki dış ortamdaki sesi de telefondan dinleyebilirsiniz. Ürünümüzün sürekli kayıt modu bulunmaktadır. İstediğiniz zaman telefondan açıp telefondan izleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi kuruluma geçelim. Şimdi kurulumumuza geçelim. İlk önce kameramızın arka kısmında bulunan sim kart kısmına sim kartımızı takıyoruz. Ondan sonra kameramızı açtıktan sonra kameramız kendi PTZ'sini kontrol eder. Ondan sonra sim kartını okur. Sim kartını okuduktan sonra da bu ışık sabit mavi yanar. Sabit mavi yandıktan sonra uygulamamıza geçiyoruz. Uygulamamızdan artıya tıklıyoruz.
Powered on the device, scan the QR code on the device.
Buradan izin ver diyoruz. Tamam diyoruz. Buradaki 4G kameraya tıklıyoruz. İleri diyoruz.
Please turn on the power switch of the device.
Kutucuğu işaretleyip tekrardan ileri diyoruz.
Point the QR
Bu QR kodu kameramızın lensine okutuyoruz.
30 centimeters away until the device makes a beep sound.
Gördüğünüz gibi bip sesi geldi. Bip sesi geldikten sonra eşleşmesini bekliyoruz. Kameramız eşleştikten sonra buradan maviye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kameramız eklendi. Ana ekranından bahsedelim. Burada telefonunuza bildirim gönderip göndermemesini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde buradan cihaz paylaş diyebilirsiniz. Buradan bulut satın alarak bulut depolamasını izleyebilirsiniz. Ayarlar kısmına girdiğiniz zaman da cihaz ayarları bulunmaktadır. Cihaz ayarları kısmında cihazın adını buradan konuşurken mikrofonu ve çıkarkenki sesi buradan ayarlayabilirsiniz. Burada video ayarları bulunmaktadır. Buradan gece görüşü ayarlarını ayarlayabilirsiniz. İsterseniz de montajınıza bağlı olarak kamerayı ters çevirip düz çevirebilirsiniz. Burada güç modu bulunmaktadır. Buradan insan algılama ya da hareket algılamayı buradan ayarlayabilirsiniz. Burada da işte hareket algıladığı zaman kaç saniye kaydetsin diye bir seçenek bulunmaktadır. Bunu da buradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Burada cihazın kendi bilgileri bulunmaktadır. Buradan cihazın kendi şarjının kaç olduğuna bakabilirsiniz. Burada hareket ayarları bulunmaktadır. Aynı şekilde burada insan algılama, insan takibi, hareket algılama gibi ayarları buradan ayarlayabilirsiniz. Burada alarm flashlight bulunmaktadır. Yani flashlı uyarı bulunmaktadır. Siz bunu açtığınız zaman herhangi bir hareket algıladığında ledlerini yakar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu kapattığınız zaman da herhangi bir ışık çıkmaz. Buna bastığınız zaman bulut sistemini buradan satın alabilirsiniz. Burada alarm bulunmaktadır. Burada hareket algıladığı saatleri ayarlayabilirsiniz. Burada SD kart ayarları bulunmaktadır. SD kartı takıp buradan görüntüleyebilirsiniz. Burada share vardır. Yani paylaş, aynı şekilde yaklaşık 4 kişi, yani 4 kişi izleyici imkanı olup buradan paylaşım verebilirsiniz. Şimdi görüntüye geçelim. Gördüğünüz gibi görüntü 3 ekranlıdır. Buradan Super HD, HD ve SD olarak ayarlayabilirsiniz. Burada hoparlör bulunmaktadır. Hoparlör kısmına bastığınız zaman kameranın etrafındaki sesi telefondan dinleyebilirsiniz. Aynı şekilde de mikrofona bastığınız zaman telefona konuşup kameradan ses çıkışını sağlayabilirsiniz. Burada PTZ'si bulunmaktadır. PTZ'sini kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Ayrıyetten buradan yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Burada ekranda da aynı işlemi diğer kısımlara da uygulayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bulutu da buradan izleyebilirsiniz. SD kartı da buradan izleyebilirsiniz. Tekrardan önceki ayarlara şu sağ üstteki ayarlar simgesinden basıp tekrardan bu kısma gelebilirsiniz. Burada bildirim ayarları bulunmaktadır. Kamera sirenini açtığınız zaman, bir hareket algıladığı zaman size bildirim gönderir ve sireni çalar. Aynı şekilde burada e-mail bildirimleri bulunmaktadır. Sizin kayıtlı olduğunuz e-mail'e hareket algıladığı zaman mesaj göndermesini isterseniz bunu açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kameramızın özellikleri bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Avenir'e bekleriz.